No matter how hard I try, try.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle envanter tanıtımı yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. 20 sayfa arkadaşlar, bayağı bir şeyini biz harcadık. Hediyesini. Envanterde şu an. 90 günlük arkadaşlar. Buradakiler 90 günlük. Şimdi şuradakilerin hepsi 90 günlük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi 90 günlük. Şöyle arkadaşlar. Devam edelim. Şurada bir günlük herhalde. Bir günlükmüş. Şimdi envantere geçiyoruz arkadaşlar. Gir hadi ya sen de. Şöyle, şöyle, şöyle. Abi şu baltayı ben niye kullanıyorum salakça gibi. Kaç gündür balta görmüyorum. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Teklilerden bunlar var. Bıçaklardan bunlar. Bombalardan bu, bu, bu. Abi. Bu kadar. Şöyle arkadaşlar. Şu Japon karakterinin şeyini görmedim ya. Karakterini görmedim. Yok bizde herhalde. Ben çok baktım göremedim.
Şöyle arkadaşlar. Şunun da. Abi biz kaybetmeyi sıfırladık arkadaşlar. Ölmeyi de sıfırladık. Yanlışlıkla kazanmayı sıfırlamışız arkadaşlar. Ne malız ya. Şöyle arkadaşlar. Hiç açık değil burası. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.